Parla. Direnme. İndirildi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Ay amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Ya vurursa
Spike düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Biri sindirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Parçala. Hedef öldü. Silindi.
Bir düşman kaldı.
Dar taklidi mi yapıyorsun amına koyayım?
Beklemede. Kısıt. Ortadan kalk. İş. Parla. Parla.
Ayakta kalan son. Spike yerleştirildi.
Düşman düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Temiz.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Düştü. Bir daha. Hedef.